İsmim Rıza Şahbaz. Manisa Şehzadeler İlçesi Yeni Harmandalı Mahallesi'nde çiftçilik yapıyorum. LG firmasının yaklaşık 4-5 yıldan beri ekicisiyim. LG firmasını tercih etmemin sebepleri fusaryuma dayanıklı olması, susuzluğa dayanıklı olması, artı çeşitlerinin verimlerinin emsallerine göre daha üstün olmasının olduğunu düşünüyorum. Bu sene ektiğim çeşit LG 31695 çeşididir. Bunu tavsiye üzerine ektim. Bunun da ama diğer daha önceki çeşitlere göre de aynı özelliklerini gördüm. Kuraklığa daha dayanıklı, fusaryumu daha dayanıklı, erken kuruyacağını düşündüğüm için LG 31695'i ektim. Ve şimdiye kadar da hiçbir sıkıntı yaşamadık. Yaklaşık 4 su yaptık. Bitkinin gelişimi çok güzel, çok hızlı bir gelişim yaptı. Tozlamada hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şu anki durumda da çok güzel, çok iyi, hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum bundan sonra da. LG firmasını buradaki mühendisleri vasıtasıyla tanıştım yaklaşık 4 sene önce. Güzel bir aramızda ilişki doğdu. Güzel bir kontak kurduk arkadaşlarla. Güzel sıcak bir ilişkimiz oldu. O yüzden firmadan da hiçbir şimdiye kadar bir sorun görmedim. Gerekli teknik desteği bize verdiler. Gerekli ürün tanıtımlarını yaptılar. Ne zaman ihtiyacımız olsa onlarla görüştük, konuştuk, fikir alışverişi yaptık. Firmadan çok memnunuz. Yaklaşık 2 sene önce 30692 çeşidini ekmiştim. O sene çok kurak bir sene olmasına rağmen, devlet kanal sularının geç gelmesine rağmen, erken kesilmesine rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bitki normal dönemini gayet rahat yaşadı. Erken hasatımızı normal zamanımızda yaptık ve verimimizi de umduğumuzdan daha iyi verimler aldık. Beklediğimizden daha iyi verimler aldık, öyle diyebilirim. Bu sene ektiğimiz 31695 çeşidi baharın biraz serin geçmesine de faydasıyla muhtemelen çok güzel bir gelişme yaptı. Koçanlarımız çok güzel, şu an dolu, uca kadar dolu koçan var, hiç uç boşluğumuz yoktur. Ve dediğimiz gibi fusaryumda sıkıntımızı yaşamıyoruz. Dölleme sıkıntısı yaşamadık. Ve görünen o ki güzel, güzel bir verim alacağız. Bu 31695 çeşidi dediğim gibi kuraklığa çok dayanıklı. Yani önümüzdeki senelerin ne olduğunu bilemiyoruz. Eğer kuraklık giderse böyle, yani ekilmesinde fayda olacağını düşünüyorum.